Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda benim ablam ile oynayacağız arkadaşlar.
Oley! Merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep'in e, ablasıyım. E, bu oyunda ben onun annesi olacağım. Ben benim adım Lina.
Evet.
E, on yaşındayım ve benim de YouTube'um var. Lütfen bana da like eğer koyarsanız çok mutlu olurum. Zeynep'ciğim başlayalım mı canım?
Evet.
Hadi gel başlayalım.
Anneciğim ben yatmak istiyorum.
Hadi anneciğim. Anneciğim çok erken ya, çok ya. Hadi hadi yat canım. Ya yarın okulun var.
Anne saat on iki biliyor musun? Akşam.
Hadi ya, başka başka bir gün oldu. Hadi yat canım.
Tamam anne ya.
Sinirlerimi bozmak istemiyorum. Bye bye. Bye.
Tamam anne, iyi geceler.
İyi geceler canım.
Ah, akşam çok güzel ama yatmak istemiyorum ama anne bilmesin.
Zeynep'ciğim, konuşmadan siz yatabilir misin canım?
Efendim anne. Tamam anne ya. Ay ya şimdi kalmak zorundayım ben. Ya neyse ya. Tamam annem gelmiyor.
Zeynep'ciğim, günaydın.
Anne.
Zeynep hadi kalk canım, okulun var senin.
Ama çok yoruldum.
Ben de yoruldum canım ama ne yapalım, okulun gitmen gerek zorundasın canım.
Tamam ya.
Hadi canım. Hadi anneciğim tuvalete git.
Tamam anne.
Sinirlerimi bozma canım sabah sabah. Bu ne ya?
Tamam anne.
Hadi ben çıkıyorum.
Tamam.
Şimdi ben geliyor, e, ben geliyorum tamam mı canım?
Tamam anne.
Bitirdin mi?
Evet anne, ben aşağıdayım, sana bekliyorum.
Hadi aşağıya in. Seni, ben de seni bekliyorum.
Anne televizyon nasıl izlemek istiyorum.
Otur burada. Hayır, sabah da televizyon izlemez. Bir saatte izleyebilirsin değil mi canım?
Ama anne lütfen.
Tamam annem ama sadece okula gittiğine kadar, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Elma yiyecek misin?
Ee, evet anne.
Tamam al.
Elma.
Böyle verelim. Al canım. Aldın mı?
Anne.
İstemiyor musun?
Ben aldım.
Tamam ben de aldım. Hadi oturalım.
Anne ama geç geldik.
Efendim.
Hadi biz gidelim mi?
Hayır annem. Hadi şimdi çıkmamız gerekiyor. Hadi hadi.
Tamam.
Buraya bir açalım, gidelim arabamızı.
Evet anne.
Ben şimdi araba. Araba, araba, araba. Cen, e, Zeynep, bugün okulda kavga etmek yok.
Efendim. Tamam.
Eğer sorun varsa canım bana söylersin ya da öğretmenine söylersin, tamam mı?
<clears throat> Tamam anne ama onlar başlarsa ben de başlarım anne.
Hayır anneciğim, bu hata olur. Canım bak, eğer onlar sana küstüyse sen onunla barışma. Sen de ona özür diletme ama eğer seni döverlerse sen de dövme. Biz iyi bir insanız, tamam mı? Öğretmeninle söyle yeter.
Tamam anne.
Tamam mı canım?
Evet geldik.
Oley, geldik. Şimdi ben seni burada bekliyorum.
Anne.
Öğretmen yukarıda, ben e, okula giremem, tamam mı?
Tamam anne. Ama sana öpmek istiyorum.
Görüşürüz. Hadi ben de seni sarılmak istiyorum. Seni seviyorum. Bay bay.
Bay bay anne.
Bay bay canım.
Ya burası çok güzel. Anne.
Efendim canım.
E, ben ne zaman gideceğim?
Anne ben sana söylerim. Hadi öğretmen seni çağırıyor yukarıdan. Siz yukarıda oynuyorsunuz. Hadi. Bay bay canım.
Tamam. Bay bay anne.
Görüşmek üzere. Bay bay. İyi, iyi günler.
İyi günler anne.
Canım.
Ya annem çok tatlı. Ya şu an oynayacağım. Ben kendim... Aa, burası çok güzel ama ben bu arada gitmek istemiyorum. Ben için... Ay. Oha! Çok güzel burası. Evet, şimdi öğretmen gelecek. Öğretmen zaten geç geldi. Ben önceden geldim. Demek ki ben öğretmen olmak zorundayım. <laughs> Çok komik. Ben burada bir durayım. Şöyle çok güzel. Evet, sanki öğretmen geldi.
Merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsın canım?
Ö- öğretmenim iyiyim.
Cennet ne yaptın? Ne zaman geldin?
Ben senden daha e, erken geldim.
Erken mi geldin?
Evet.
Ay canım. Şimdi herkes oynuyor, tamam mı?
Tamam anne. E, öğretmenim, öğretmenim kafam karıştı.
Tamam mı canım? Zeynep.
Efendim.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Seni çok seviyorum. Sen beni seviyor musun?
Evet.
Ay canım, ben seni yerim.
Tamam. Öğretmenim biz ne zaman eve gideceğiz?
Daha çok erken canım, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben burada oturacağım biraz. Seni izleyeceğim.
Tamam.
Öğretmenim gitmek zorundayız.
Evet canım, bay bay.
Bay bay.
Hayır canım gel. Ben gittim.
Evet şimdi annem gelecek. Ben ona bekliyorum zaten. Annem nerede ki? Hadi ben eve gitmek istiyorum. Annem geldi.
Merhaba. Merhaba Zeynep.
Anne ben arabadadayım.
Ay canım, ben seni çok özledim.
Anne ben de sıkıldım.
Bugün yeni mi öğretmen geldi?
Evet anne ama sesin çok böyle yani anlamadım ona anne. Çok komik sesi.
Ay canım, insanlara gülemezsin ama değil mi canım?
Ama anne ya çok komikmiş sesi.
Hayır ya, hayır, gülmek olmaz. Ben böyle mi seni terbiye ettim canım?
Ama anne. Ama anne sen hiçbir şey bana olmaz diyorsun. Ama ben de istiyorum biraz.
Zeynep, çok konuşmadan ses sinirimi bozma.
Tamam anne.
Sinirimi bozayınca çok üzülürüm ben de, tamam mı canım? Sinirimi bozmak yok.
Ama anne sen de sen de beni üzülmesi veriyorsun anne.
Hayır, ben seni üzütmeyi sevmem ama eğer hak ettiyse az, sana bağırabilirim canım.
Tamam ya. Hadi ben eve gitmek istiyorum.
Bağırma.
Tamam. Allah Allah ya.
Allah Allah ya, ne demek Allah Allah canım? Allah Allah be. Bu ne be?
Tamam anne tamam tamam.
Bana bağıramazsın. Geç otur oraya. Hemen.
Tamam anne ya.
Bir daha öyle bir şey yapamazsın. Anladın mı beni?
Tamam.
Otur şimdi.
Anne ben çok özür dilerim.
Niye?
Çünkü ben sana bağırdığım için anne.
Ay canım ya, ben seni yerim. Gel annem, ben seni sana bağırınca senin için bağırıyorum. Kimin için bağırabilirim ben?
Tamam.
Tamam mı? Seni çok seviyorum.
Ben de.
Sen çok güzelsin. Çok.
Evet arkadaşlar, bu video beğenen kişi like atsın arkadaşlar. Evet bu video çok güzel arkadaşlar. Ben sizden çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü like'lar oldu arkadaşlar. Ve daha çok olması istiyorum arkadaşlar. Ve ben size çok seviyorum. Bir de ablam.
Bir de e, arkadaşlar sizi e, Cennet'e e, Meleği çok e, e, like attığın için çok mutluyum. Sizi çok seviyorum. Benim adımı unutmayın. Benim adım Lina. Ve sizi çok seviyorum. Videomuzun sonuna geldik. Sizi öptüm. Bir daha e, ikinci daha videomuzu görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.